Herkese merhaba. Bu videoda bu kostümü inceleyeceğiz. Kostümün adını unuttum. Ağaç Ata diye isim geliyor ama emin değilim. Yani galiba o ama ben şu an Ağaç Vandal diyeceğim buna. Bunu inceleyeceğiz. Bu güzel bir kostüm bu arada. Yani ben beğendim. Daha önce başka yani yerden bulmuştum bunu. Sonra kullanmıştım falan, çok bir hoşuma gitmemişti. Sonra işte deneme fırsatım olunca bu şekilde güzel olduğunu anladım. Kostüm güzel. Sesi falan şeye böyle beni nedense ne diyeyim köken Vandal'ın sesi gibi geldi. Yani görüntü olarak da bana Yiğit'i andırıyor. O zaman çok fazla vakit geçmeden başlayalım yani inceleme. İnceleme kısımlarını kısa tutacağım. Çünkü millet böyle yani mesela atıyorum kostüm alacak birisi geldi mi? Bakar 2 dakika. Ondan sonra çıkarılır mesela, öyle diyeyim. Şimdi arkadaşlar görüntü bu. Çekerken böyle bir ufak bir efekti var. Y'si de bu şekilde. Güzel bir ses efekti. Yani farklı farklı ses efektleri var. Güzel. Ses efekti güzel. Cross açtığınızda da aynı şu şekilde. Atış sesi de böyle. Hemen size şarjör değiştirmesini de göstereyim. Aynı bu şekilde. Yani hiçbir fark yok. Normal, sadece ufak tefek ışık oyunları falan filan var. Şimdi hemen size botların üstünde bir göstereyim. Şöyle geliştirmeden başlatayım. Yani bu. Kostümde böyle hard bir hava yok bu arada. Yani çok farklı bir hava yok. Ama genel itibariyle bence çok güzel. Diğer renkleri de çok güzel. Sadece mavi rengini beğenmedim. Yani ikinci rengini beğenmedim. Ama şeyi çok güzel. Yani böyle normal ağaç renginde olanı var. Bir de ya böyle yanmış ağaç rengi olanı var. O iki kostüme bayıldım. Yani o iki renk bence gerçekten çok orijinal iki tane renk. Fiyatı da zaten 1775 RPM'ine. Almak isteyen varsa alabilir. Öneririm. Yani bazı şeyler mesela dışarıda görmek gibi de olmuyor. Yani kullanmak da bir farklı. Yani herkesin sevebileceği bir kostüm değil bu arada. Onu da biliyorum. Yani mesela ben başta bunu sevmedim. Herkesin sevebileceği bir kostüm değil fakat kullanınca daha güzel geldi. Ölüm animasyonları şimdi size göstermeyeceğim ama videomuz da bu kadar olsun. İsterseniz abone olabilirsiniz, like de atabilirsiniz. Yani hepsi bunların isteğe bağlı. Yani kimseye bıçak çekmiyoruz abone olmadı diye. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.